Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-lematu thaniye, ikinci lem'a. Unzur ila hatemin vahid, bir hateme bak, bir mühre bak. Minel havatimil gayril madude, sayısız hatemlerden. El mevdu'a ala zevil hayat, hayat sahipleri üzerine konulan sayısız hatemlerden sadece bir tek hateme bak. Ve huve, o da şudur. İnnel hay bi camiiyetihi, canlı olan bir varlık camiiyetiyle, yani çok yönlü kapasitesiyle, kânnehu misâlun musaggar lil kainat, sanki kainatın bir misali musaggarıdır. Küçültülmüş bir numunesidir. Ve semar muzher li şeceratil alem, alem ağacına çiçekli bir meyvedir. Alem bir ağaç gibi, her bir canlı onun bir meyvesi hükmünde. Ve nevatun munavvara li mecmu'ul kevn, ve bütün varlık aleminin münevver bir çekirdeğidir. Parlak bir çekirdeğidir. Etracel faturu fihi, Fatır Zülcelal onda derc etmiştir. Fatır yaratıcı, yüce yaratıcı. Enmuzeç ekseri envail alem, alemin nevilerinin ekser numunelerini onda derc etmiştir. Fekeennel hay, sanki o canlı, gatratun mahlube, süzülmüş bir damladır. Min mecmu'il kevn, kainatın tamamından. Bir nizamatın hakimetin muayyene, muayyen hikmetli nizamlarla kainatın tamamından süzülmüş bir damla hükmündedir. Şöyle ifade edebiliriz. Mesela bir şekerin meydana gelmesi için koca bir fabrikaya ihtiyaç var. Ve o şekerin arka planında koca fabrika gizli. O kadar irili ufaklı çarklarıyla hepsi dönüyor. Bunun neticesinde o şeker meydana geliyor. Her bir canlı kainat fabrikasında imal ediliyor. Böyle olunca en küçük bir canlıyı yaratan kimse onunla alakası olan havayı, suyu, işte karaları, denizleri hepsini yaratan da, güneşi yaratan da odur. Bu noktada herhangi bir tecezzi, bölünme söz konusu değildir.
Ve kânnehu nukta cami'a, sanki o canlı cami bir noktadır. Me'huze minel mecmu, hepsinden alınmış. Bir mevazin hassase ilmiye, hassas ilmi mizanlarla alınmış bir cami noktadır. Fela yumkin en yahluka edna zi hayat, en edna, en böyle basitinden bir canlıyı yaratması mümkün değildir. İlla men ye'huz fi kabdati tasarrufihi, ancak şu zat yaratabilir. Her şeyi kabzayı tasarrufunda tutsun. Mecmual kainat, kainatın tamamını kabzasında tutan zat bunu yapabilir. Yani en küçük bir canlıyı yaratan, kainatta her şeyi elinde tutan zattır. Bir başkası olamaz. Femen kâne lehu aklun lem yufset, bozulmamış aklı olan herkes anlar ki enne men cealen nahle meselen, mesela arıyı kılan nev'a fihriste li ekseril eşya, ekser eşyaya fihriste yapan. Burada bazı şeyler sayılacak. Şunları şunları yapan ancak her şeyi yaratan zattır. İşte birinci misal şu. Bal arısını ekser nevilerin, ekser eşyanın bir nevi fihristesi yapmış Cenab-ı Hak. Ve men ketebe fi mahiyetil insan ekser mesaili kitabil kainat. Ve insanın mahiyetinde de kainat kitabının ekser meselelerini yazmış. Böyle bir zat. Ve men edrace fi nevatit tine hendesete şeceratit tin. İncirin çekirdeğinde de incir ağacının hendesesini derc etmiş. Bunu hepimiz gözümüzde görüyoruz. Bir inciri yediğimizde içinde belki 100 tane küçük küçük çekirdekler var. Ve onların her birisinde ağaç gizli. Ve incir ağacının programı o çekirdeklerde derc edilmiş durumda. Ve men ceale kalbel beşer enmuzecen ve mirsaden li alafi avalim. Ve Allah ve insanın kalbinde de binler alemlerin numunesi ve mirsadı meydana getirilmiş. Bunu yapan zat ve men ketebe fi hafızatil beşer mufassala tarih hayatihi ve ma yeteallagu bihi, ve beşerin hafızasında onun tarihçi hayatının mufassalını ve onunla alakadar şeyleri yazan zat, işte bütün bunları yapan zat, leyse illa haliga külli şey, her şeyi yaratan zattır.
Ve enne hâze tasarruf, ve bu tasarruf hatemun mahsus bir Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine mahsus bir hatemdir. Toparlayacak olursak bazı örnekler verdi. Bal arısını ekser eşyaya bir nevi fihriste yapan, insanın mahiyet aynasının, insanın mahiyetinde kainat kitabının ekser meselelerini yazan ve incir ağacında, incirin çekirdeğinde incir ağacının hendesesini derc eden, beşerin kalbinde, insanın kalbinde binler alemlerin numunelerini koyan ve insanın hafızasında da hayatının mufassalını ve onunla alakadar diğer şeyleri yazan zat elbette ve elbette her şeyi yaratan zattır. Ve bu tasarruf da alemlerin Rabbına, bütün alemleri terbiye eden zata mahsus bir mühürdür.